Ee, ben sandalye yarışına gelmiştim ama herhalde doğru geldik ya. Ne diyorsa hiçbir şey anlamıyorum valla. E, bir dişi sandalyeye oturduğunu da ilk defa gördüm. Burası ne değişik bir yarışmış ya. E, burada ördek var, palyaço var, hem de McDonald's'ın. Rainbow Friends'teki canavar var. E, bir de böyle iskelet gibi bir şey var. İskelete de benzemiyor, anlamadım ki. Neyse ya, biz en iyisi videoya geçelim artık. Ama tabii ki de videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı? Yoksa şu arkadaki ördek sizi kovalar.
Kovalarım.
Şimdi şu sandalyelere bir bakalım. Vallahi çok değişik şeyler var ya. Hepsini alabiliyor muyuz acaba? Hemen şu bir tanesini deneyelim. En büyüğünü seçtim ama Robux istiyor ya. Sanırım bunun için birazcık para biriktirmemiz gerekiyor. E şimdilik bir tane ücretsiz sandalyeyle başlayalım. Hatta sandalye bile değil, tabure oğlum bu ya. E bu ne böyle? Bununla nasıl yarış kazanacağım? Neyse artık deneyeceğiz bir şeyler. Yarışa da son yedi saniye kalmış. Şöyle bir baktım da çok da iyi bir sandalye yok gibi Allah'tan. Bir tek şu ördekle kız var. Onu da geçeriz bence, sıkıntı yok. Neyse şimdi oylama yapacağız. Harita seçeceğiz. Sonra hemen yarışa başlayacağız. Bence burası olsun. Hadi bakalım neresi gelecek, çok heyecanlıyım. Yarışa son üç saniye kaldı. Acaba birinci olabilecek miyim? Bastım valla. Allah bu ne böyle? Ah oğlum ya, kafamı çarptım ama. E, bu sayılmaz. E, tamam birinciyim hala. Çok iyi gidiyorum şu anda. Bu yeşil puanlar da neymiş böyle? Bunları toplamam lazım galiba. Sandalye almak için lazım olacak bize. Ama birinci olmam da lazım ya. Allah geçiyorlar. E, muz çocuk beni geçiyor. E, muzlu sandalye mi olur oğlum, manyak mısın? Niye muzlu sandalye al? Ah oğlum ya, kafamı vurup durmayın.
Tabii efendim.
Bu zaten nasıl bir yarış hiç anlamadım ki yani. Bunu kazanınca ne olacak onu da bilmiyorum. Heh, iyi oldu sana muz sandalye. E, muz sandalye mi olur, muz sandalye ne ya? E, çarptı kaldı orada. Vallahi birinci olacağım. E, son elli iki saniye falan kaldı. Bakalım daha ne kadar uzun bu parkur. Artık bitse ya, vallahi yoruldum. E, gerçi ben bir şey yapmıyorum. Sadece taburede oturuyorum ama tabure yoruldu yani, değil mi tabure? Bu arada dünyanın en kolay yarışı falan olabilir yani. yüz tane daha altın topladık. Oh, yeni sandalyeler alacağım bu yarıştan çıkınca. Böyle bir oyuncu masa sandalyesi falan olsa en azından yarış yaparken bir iki tane de video çıkartırım size. Yani sandalye yarışının içinde Doors oynadığımızı düşünün mesela.
Tabii efendim.
Tabii bunun için birazcık altına ihtiyacımız var. Birazcık altın içinde birinci olmaya ihtiyacımız var. Yes be, işte bu. Birinci olduk arkadaşlar. yüz tane altınımızı alacağız. Aa, bir, bir dakika. Bir dakika. Muz sandalyesi, senin ne işin var orada? Hayır ya, olmaz. Ben birinci oldum oğlum, o niye geçmiş oraya?
Kesin yine hile yapan birisiyle karşılaştım. Neyse şimdi yeni sandalye alacağım arkadaşlar. iki yüz elli dört altınım var ama buradakilerden birini almak istiyorum. Mesela bu çok tatlıymış. Yine şu aynı haritaya oy verelim. Şimdi yarışı bekleyeceğiz. Çok heyecanlıyım. Yeni sandalyemle acaba birinci olabilecek miyim bu sefer? Hadi bakalım herkes toplansın. Ama bu sefer ben kesin birinci olacağım. Başladık bile. Oo, burası dümdüz parkurmuş. Vallahi çok güzel. Oo, hızlandıran yerlerde de geçiyoruz. Arkamdaki bir tane üçlü koltuk var. Oğlum üçlü koltuk yarışa dahil değildi ya. Sandalye olması gerekmiyor muydu? Neyse ben yine de birinci olacağım. Hadi. Oh be. Vallahi bu sefer birinci oldum. Bu koltukla birinci olabileceğimi biliyordum. Bu arada benim sandalyem konuşuyor. Fark ettiniz mi? Uvu diyor sanki. Oha! Vallahi konuşuyor. Çok sevdim ben bu sandalyeyi ya. Bence bununla bir tane daha yarışa katılırız. Ne dersiniz? Kanka kaç yakıyor senin şu üçlü koltuk? Birazcık masraflı gibi duruyor ama.
He ya sorma, zaten zam da geldi mazota yine.
Vallahi ben de model yükseltecektim ama sen böyle söyleyince şimdi bir çekindim.
Yok yok, bu zamanda işi koltuk falan alınmaz.
Doğru diyorsun ya, ben yine tek oturmalık bir şeyler bulayım. Evet şimdi geldik yeni yarışımıza. Hızlıca karşıya geçebilirim bence. Uçuyorum şu anda. De- Ana. Oğlum ya Squid Game'deki camlarmış ya bunlar. E, hızlı hızlı koşmamam gerekiyordu ya. Tamam sakin sakin ilerleyeyim. Ama galiba birinciliği kaptırdık bu sefer. Of ya kötü oldu bu. Peki yürüyerek devam etsem? Tamam ya bence çok iyi fikir. Ee, en azından yarışı bitirmiş oluruz. Vallahi Nurefix yarışı tamamlayamadı dedirttirmem kimseye. Bu parkuru bitireceğim o yüzden. Ben burayı sandalyeyle nasıl yapacaktım hiç bilmiyorum. Zaten sandalye varken zıplayamıyorsun ki. Burada en azından zıplayarak geçtik böyle. Oh vallahi çok güzel oldu. Şu çizgiyi de geçersek yarışı tamamlamış oluruz. Şimdi benim acil sandalye değiştirmem gerekiyor. Hemen bir bakalım burada. Benim koltuğu var. Aslında bu da portatif gibi ama birazcık fazla büyük sanki ya. Neyse ben birazcık şu koltuklara bakıp geleyim.
A few moments later.
Arkadaşlar ben galiba yanlışlıkla benim koltuğuna bir sürü altın verdim ya. Mecbur şu ücretsiz tabureye kaldık yine. Vallahi bunu hiç planlamıyordum ya. Yarışımız başlayacak. Mecbur tabureyle birinci olma challenge falan yapacağız artık. Son bir saniye kaldı. Başladık. Umarım birinci olmayı başarırım ama en başta takıldım ya. E baksanıza şuna. Ne güzel koltuk almış. Hızlı hızlı gidiyor. Ama geçeceğim ben seni. Allah vallahi öne geçtim. Öne geçtim. Şunlara çarpmazsam eğer bence birinci olabilirim. Şu anda tekrardan umutlarım yükseldi. Hızlı hızlı gidiyor arkadaşlar. Şunlardan da topluyorum. Oh gelsin altınlar.
Şurada birisi mi var? Kanka sen ne yapıyorsun burada ya? Koştur koştur gidemezsin oraya kadar. Neyse ya, sandalyemde yer yok. Eğer ikili veya üçlü koltuğum falan olsaydı alırdım. Ve sonunda bitişe geldik. Arkadaşlar birinci olduk. Tabureyle birinci olduğuma inanamıyorum ya. Artık istediğim oyuncu koltuğunu alabilirim bence. Video çekerken yarış yapmak artık çok keyifli olacak. Bakın geldi oyuncu koltuğum. Oğlum çok iyi ya, bilgisayarım bile var. Evet, yarışımız başlıyor. Ben de artık bir tane video çekmeye başlayayım bence. Son bir saniye ve başladık. Evet arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün yarış yapacağız. Ee, yanımda bir tane ördek var. Ördek bana yetişmeye çalışıyor. Çok renkli bir parkurdayız ve her yer ışıl ışıl. Şu yıldızlardan da toplamamız gerekiyor. Ee, şu araya bir komik video ekleyin bence.
Çok Esma çok.
Eh, tamam vallahi mis gibi oluyor video. Şuralardan da geçelim. Bu arada birinciyiz galiba arkadaşlar. Bunu da yeni fark ettim. Şu yıldızları da alalım. Aldığımız yıldızlar da bize altın olarak geri dönüyor. Çok az kaldı arkadaşlar. Parkurun sonunu görebiliyorum. Şuraları da geçtikten sonra sona ulaşmış olacağız. Şuradan da atladık. E, şuradan da atladık. Oo, çok eğlenceli burası. E, şuradan da atladık. E, tamam bitişe geldik. Ya, oğlum. Nasıl birinci olamam? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.